Hannah Montana'nın sandviçi. Hannah Montana'nın eşarbı. Hannah Montana!
Her kimsen derhal buradan çık yoksa güvenliği çağıracağım.
on dört yaşındaki Hannah Montana konser turuna devam ediyor. Yarınki konserin biletleri tamamen tükendi. Konser yarın Los Angeles'ta.
Hi there, I'm John Quinones.
Ayrıca Hannah Montana adı geçmeyen bir konuşma yapabilirsem gerçekten çok mutlu olacağım. Evet, aynen öyle fıstık, Hannah Montana'yı tanıyorum.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yep. Yep.
O senin en iyi dostun Miley. Er ya da geç ona Hannah Montana olduğunu söyleyeceksin.
Şimdi değil.
Ay şu hale bak, çok güzel olmuşsun.
Sen ve ben, yani en iyi dostun, eşi benzeri olmayan bir konsere gidiyoruz canım. Hannah Montana'ya. Woo!
Now I'm like, did I hear that bitch right?
Çok iyi. Burgerime ketçap alıyordum. Sen mayonez mi aldın? Ben mayonezi hiç denemedim. Başka bir zaman denerim artık. Ketçap koymuş bulundum bir kere.
Miley, Miley.
Um, child. Anyway, so.
Neden çığlık atmıyorsun?
Aa, inan bana içinden atıyor zaten.
Aynı zamanda çok da iyi bir nemlendiricidir. Ah, <laughs> güzel değil mi?
Aa, elim cidden yumuşacık oldu.
Maybe was too ahead of its time for certain people.
Bakma popoma.
Aa, bakmam, merak etme.
Ciddiyim abi, ellerim yumuşacık oldu.
Merhaba Johnny. Çöp bidonlarının orada boş bir masa var. <laughs> Zavallıların masası.
I was bored, so I ruined lunch purposely. And I had fun doing it.
Oliver Oaken'dan sevgiler var ya. Siz ikiniz nefes kesiyorsunuz.
Avucunu yalarsın.
Sen iste yeter.
Hannah Montana'yı sevmem.
Ne?
What? I mean, <clears throat> yeah. What?
Uğurlu bileziğim de kolunda.
Hannah Montana bir tanrıca ya. Onun ayaklarına kapanabilirim.
Oliver, seni çok severim bilirsin. Bir psikoloğa görün.
Ne yani, Hannah Montana'ya iki fazla biletin mi var? Fazla mı bağırdım ne?
You know what? I did say that. My bad.
Martılar sana saldırmadan önce şu patatesi bir alalım şuradan. Hay aksi fena yapışmış.
Bu konunun parayla zerre kadar alakası yok. Sadece seninle ufak bir anlaşma yapalım diyecektim.
Dünyaya benim sayemde geldin. Şansını zorlama. Ona söylemeyi bir daha düşün ha.
Merhaba, hoş geldin. Hayranım mısın?
Aa!
Hay aksi. Ve yere başarıyla indi.
Ah, ellerin çok yumuşak.
Ketçap sürdüm.
Adım Lily Truscott. Senin büyük bir hayranınım.
Hey. Hey, who is this? Don't we know each other?
O güzelim sarı saçlarını bir kez olsun şampuanlayamaz mıyım?
Stupid fucking dinosaur! Get the fuck out of here!
Hayır, cep telefonları burada çekmiyor. Duvarlar yüzünden olsa gerek.
Açmayacak mısın?
Şu tatlı bayana küçük bir hatıra versene.
Defol git Jackson.
Al sana verdi. Gördün mü, beni hiç kıramaz.
Hey, benim de buna benzer bir bileziğim var. Dün en iyi arkadaşıma verdim. Tabii benimkinin arkasında Lily yazıyor.
What's not clicking? What's not clicking?
Tada!
My God! Wow!
Benden dünyanın en büyük sırrını sakladığına göre namı diğer Hannah Montana.
I was blind. I was so blind.
Pekala, şey, o kısmı geçelim. Konseri beğendin mi?
Kaç numara giyiyorsun?
otuz beş.
Ben otuz altı ama hiç önemi yok.
The best day of my life. I'm killing myself tomorrow.
Hayır, bunları kimse görmemeli.
Delirdin mi sen? Neden?
Hannah olduğumu öğrenirlerse eskisi gibi davranmazlar.
Anlamıyor musun? Önemli olan da o. Hadi ama Hannah, böyle yapma.
Hannah mı? Olmasından korktuğum her şey başıma geldi. Kim olduğumu öğrendi ve her şey mahvoldu.
Ağzımdan kaçtı. Hata yaptım.
Asıl sana güvenmek hataydı.
Let me... Oh my God.
Cowboy.
Aa, ay ne kadar hoş oldum. Ay bak ne kadar güzel. Yupi ay hey, yupi ay ay ay.
Baba, bu sonunda kafayı yedi.
Bu paraya bu iş çekilir şey değil.
All right. All right, that's all you got?
Bakın kızlar, bana kendi avlusunu verdi. Hem de soyunma odasında. Gerçekten.
I hate saying this because then everyone on Twitter is like, you're lying, I hate you. I was supposed to be in the video. No, I was.
Ya tabii tabii bana da bunu verdi. Çok zavallısın. Uuu.
Kucaklaşın.
Gitmeliyim.